Merhaba arkadaşlar, ben Kocan Kadar Konuş. Ay pardon, Burcu Şebnemoğlu. Ay pardon, Şebnem Burcuoğlu. Siz beni Kocan Kadar Konuş kitaplarımdan, filmlerimden ve bu yazdığım diğer 4 tane tatlı hikayeden tanıyorsunuz. Fakat aslında buzdağının görünen kısmı bu. Bir de arkasında 10 yıla yakın bir kurumsal iletişim geçmişim var. Çocukken balerin olmak istiyordum. Fakat aynı zamanda piyano çalıyordum. Ve annem beni bir o kursa bir bu kursa taşırken gerçekten kafasındaki teller yandı ve en sonunda dedi ki bir karar vermen gerek. Ben de piyanoyu seçtim. Fakat dans artık içimde nasıl bir aşk olduysa 27 yaşında tekrar dans etmeye başladım. Latin dansa ve Türkiye salsa şampiyonu oldum. Ve herkes diyordu ki hani bu kadar geç yaşta dansa başlanmaz. Bu yarışmaya katılma istersen. Fakat hiçbirine kulak asmadım. Lisede nasıl bir öğrenciydim? Lisede uslu bir öğrenciydim, uyumlu bir öğrenciydim. Derslerime çalışırdım. Çok genelde hocalarım benden yana bir sorunu yoktu. Hiç ceza aldım mı? Ceza aldım etek boyum yüzünden. Bizde pileli etekler vardı o zaman ve ben de birazcık boyunu kısaltıp pileleri dikmiş olabilirim ve bunu onlarca kişi yapmış olabilir okulda. Bunun üzerine toplu olarak bir ceza almıştık. Fakat kimin başının altından çıktığını öğrenince tabii ki de en büyük cezayı ben aldım. Fakat bu uzaklaştırma falan değildi. Okulda kalıp etütte ders çalışma ile ilgiliydi. Dolayısıyla kıl payı sıyırdık. Öğrenciyken unutamadığım en mutlu an sanırım tiyatroya çıktığım andı. Orta sondaydım ve bir piyes hazırlığı yapılıyordu. Müziksiz Evin Konukları. Ben de orada Gertrude Hala rolündeydim. Böyle kekeme bir hala rolünde. Ve o rolü kimse almak istememişti. Ben inatla istemiştim. Biraz değişiklik olsun, hayatıma heyecan gelsin diye. O kadar böyle güzel bir anıydı ki o. Yani hiçbir zaman hani tiyatrocu, oyuncu olmak istemedim ama okulu böyle hatırladığımda o tiyatroya hazırlanışımız, bir aktivitenin içinde herkesin iş bölümü yapması, bir işin ucundan tutması ve sonunda o kadar emek neticesinde ortaya böyle güzel bir oyun çıkarıp hatta bunu başka sahnelerde de oynayabilmek nefis bir hatıraydı benim için. Ders çalışır mıydın? Evet, yapardım. Ben gerçekten ödevlerine, dersine, kurallara birazcık sadık bir öğrenciydim. Ve hocalar benden yana çok çekmedi diyebilirim. Oğlak burcuyum ben, yükselenim de Oğlak. Dolayısıyla herhalde çalışkanlık olayı birazcık oradan geliyor. En sevdiğin ders? Türkçe, tarih, En sevmediğimi de söyleyeyim mi? Allah'ım, matematik, geometri, fizik hiçbir zaman anlamadım. Sinüs, kosinüs, istatistik hiç kafam basmayan şeylerdi. Ve hatta bir gün lisede matematik hocası annemle babamı çağırmıştı. Ve onlara sormuştu. Sizin fabrikalarınız mı var? Çok mu zenginsiniz? Bu kız neye güveniyor? Çünkü bu şekilde giderse matematikte sıfır yapacak üniversite sınavında ve hiçbir yeri kazanamayacak. O kadar üzülmüştüm ki annemler gelip de bunu bana anlattığında, bir de tabii fabrikalar olmadığına <laughs> gerçekten Allah'ım bir şey yapamayacağım diye düşünmüştüm. Fakat sonra çok tatlı bir matematik hocasıyla yolum kesişti ve adam çok enteresan bir şekilde matematik öğretiyordu. Sonuca şıklardan gidiyordu, şıkları eleyerek. Ve gerçekten bu sistem işe yaradı ve ben üniversitede inanılmazı başardım kendi adıma ve ciddi bir net yaparak iyi bir puan aldım. Kopya mı, kırık not mu? Kopya. Üniversiteyi Ankara'da okudum. Bilkent Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler bölümünde okudum. Son derece bilinçsiz bir tercihti. Çünkü o dönem uluslararası ilişkiler çok popülerdi. Tamamen bunun için aslında orayı seçtim. Orada en iyi hocalar var diye desem de inanmayın, ailemden <laughs> uzaklaşıp birazcık yeni bir maceraya atılmak istedim aslında Ankara'da. Ve gerçekten hayatımın en güzel 4 yılını yaşadım. Sonra İstanbul'a döndükten sonra yurt dışında mı yüksek lisans yapsam diye düşündüm. Hatta çok iyi bir okula başvurmuştum. Burs için tam oradan böyle haber beklerken bir yandan da dedim ki burada Boğaziçi Üniversitesi'nin yüksek lisans sınavına gireyim. Belki burada da bir seçenek olabilir benim için. Ve uluslararası ilişkiler lisansımın üzerine Avrupa Birliği ve Siyaset Yönetimi üzerine yüksek lisansımı yaptım Boğaziçi Üniversitesi'nde. Aslında akademisyen olmak istiyordum o dönem. Benim fikirlerim çok çabuk değişir. Fakat işler tabii hiç de umduğun gibi gitmedi. Hayat sen plan yaparken başına gelenlerdir diye boşuna dememişler. Üniversite seçiminde benim için başka bir şehirde yaşama duygusu ve dürtüsü çok etkili oldu. Çünkü kendi kanatlarımla uçmak istiyordum. Farklı bir deneyim yaşamak istiyordum. Ailemle çok yakınız biz. Anne, baba ve çocuk, zaten çekirdek bir aileyiz. Ve birazcık açıkçası maceraya atılıp hayatta tek başıma kaldığımda ben neler yapabileceğim, kapasitemi ne kadar zorlayabileceğim onu görmek istiyordum. Dolayısıyla şehir çok etkili oldu diyebilirim. Yazarlık hiçbir zaman hayalim olmadı. Yazarlık çok beklenmedik bir sonuç oldu benim için. Aslında yazı yazmayı hep seviyordum küçüklüğümden beri. İşte Doğan Kardeş, Kırmızı Fare, Milliyet Kardeş, bütün bu dergilere ben böyle yazı yazıp gönderiyordum. Annem zarfa koyuyordu ve o gönderiyordu daha doğrusu benim yazılarımı.
Fakat böyle dediğim gibi işte dans, piyano, yazı, sosyal hayat, bütün bunlar hep birbiriyle böyle iç içe olduğu için aslında çocukken ne olmak istediğimi çok da net bilmiyordum. Yani bir yandan bazen dansçı olmak istiyordum, bir yandan diyordum ki işte benim böyle ceket etek giyip gittiğim bir işim olacak. Kafam çok net değildi açıkçası ve böyle özeniyordum küçükken, işte ben mimar olacağım, büyüdüğümde ben mühendis olacağım falan diyen insanlara. Çünkü benim hayatım uzun yıllar, yani üniversiteden sonra da uzun yıllar ne olmak istediğimi bilemeden geçti. Sadece çok yakın bir aile dostumuzun bana çok güzel bir tavsiyesi oldu. Ben ona demiştim ki kafam çok karışık, ne olmak istediğimi bilmiyorum. O da bana şunu söylemişti. Bir şey seçmene gerek yok, belki hepsi sensin. Çok enteresan bir yorumdu bu ve benim hayatımın akışını çok ciddi anlamda değiştirdi. Ondan sonra içimdeki bu bölünmeyle savaşmayı bıraktım ve içimde birlik olmaya karar verdim. Ve her şeyle uğraşmayı seçtim. Çünkü ben bir çoklu görev insanıyım. Onu fark ettim sonra. Hani kimisi böyle daha maymun iştahlıdır, başladığı işi yarım bırakır. Ben çok öyle değildim. O yüzden her şeyden bir parça olması da güzel oldu benim için. Yani benim özgeçmişime baktığınız zaman da şu şirkette 20 yıl çalıştı, şu şirkette bilmem kaç yıl çalıştı gibi bir şey yok. En korktuğum şey bir şirkette belki 20 yıl çalışıp emekli olmaktan. Ha bu bir seçimdir. Bazıları böyle bir güvence de ister. Fakat ben biraz daha risk almayı seven taraftayım. Biraz daha uçurumdan atlamayı, denemeyi, yani denemeyi denememiş olmaya tercih ederim her zaman.